Kuzucuklar ve Yavru Kurt. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken. Pamuk ve Beyaz annelerinden izin alıp ormana gitmişler. Bir oraya bir buraya koşturuyorlarmış. Yere düşen meyveleri yiyorlar, en lezzetli çimlerin tadına bakıyorlarmış. İki kardeş ormanda keyifle dolaşırken bir ağlama sesi duymuşlar. Sesin nereden geldiğini ararken karşılarına minicik bir kurt yavrusu çıkmış. Kurt annesinin yanından kaybolduğu için çok üzgünmüş ve çok korkuyormuş. Pamuk ve Beyaz yavru kurta yaklaşmış ve merhaba demişler. Yavru kurt başını kaldırmış ve karşısında kuzuları görünce çok mutlu olmuş. Çünkü saatlerdir kimseyi görmüyormuş ve bu onu daha da çok korkutuyormuş. Kurt, "Merhaba, sizi gördüğüme çok sevindim," demiş. Beyaz, "Senin burada yalnız başına ne işin var?" diye sormuş. "Annemle dolaşırken bir kelebeğin peşine takıldım ve dakikalarca onu kovaladım. Bir an arkamı dönüp baktığımda annem yoktu. Evime dönmeyi de beceremedim," demiş. Pamuk, "Biz seni annene götürebiliriz ama kurtlar çok tehlikelidir. Bize saldırabilir," demiş. Yavru kurt ise, "Beni onu kavuşturursanız size asla saldırmaz. Buna eminim," demiş. Pamuk ve Beyaz, "Peki o zaman hadi bizi takip et," demiş ve üç hayvan yola koyulmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. En sonunda kurtların inine gelmişler. Beyaz ve Pamuk korkudan titremeye başlamış. Yavru kurt, "Korkmayın, annem buradaysa size kimse hiçbir şey yapamaz," demiş. "Anne, anne," diye seslenmiş. O an anne kurt hemen evden çıkmış ve yavrusuna koşmuş. "Neredeydin yavrum? Her yerde seni aradım ama bir türlü bulamadım. Eve dönersin diye buraya geldim. Saatlerdir seni bekliyorum," demiş. Ama o an arkasında duran iki kuzuyu fark etmiş.
Yoksa seni bunlar mı kaçırdı?" diyerek sinirle kuzulara yürümüş. Yavru kurt, "Hayır hayır anne, dinle. Beni Pamuk ve Beyaz kurtardı. Onların sayesinde evimi bulabildim. Lütfen onlara zarar vermeyin," demiş. Anne kurt, "Pekala küçüğüm. Seni kurtardılarsa artık bizim dostumuz olmuşlardır. Bu saatten sonra onlara kimsecikler dokunamaz. Size de çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde yavrum kurtuldu," demiş. Pamuk ve Beyaz yavruyu annesine kavuşturduğu için çok mutlu olmuşlar. Kurtlardan ne kadar korksalar da yardım etmenin ne kadar iyi bir davranış olduğunu bir kez daha anlamışlar. Ve mutlu bir şekilde evlerine geri dönmüşler.